ErtuğrulÖzkök'le Günün Yorumu.
Hadi bugün biraz gülelim. Hayatımın en komik ama en trajik ve en dramatik haberlerinden birini dün okudum. Şimdi size bunu anlatacağım. Önce güleceksiniz ama sonra düşüneceğiz ve düşündükten sonra nasıl bir duyguya geleceğiz ona da bakalım. Biliyorsunuz Venezuela diye bir ülke var Latin Amerika'da ve bu ülkenin bir de diktatörü var. Adı Maduro. Türkiye'nin de çok büyük dostu. Geliyor arada bir Türkiye'ye. Hatta Diriliş Ertuğrul dizisinin setlerine falan gidiyor. Osmanlı kıyafetlerinde geziyor. Öyle bir adam yani. Ülkesi petrol zengini bir ülke ama dünyanın en fakir ülkelerinden biri haline getirdi. Ülkede çocuk felci aşısı bulunamıyor. Çocuk felci başladı. Ayrıca ülkesinin yarısı başka ülkelere kaçtı. Oralarda çalışmak zorunda. Şimdi seçimini kaybetti. Seçim akşamı çıktı, ben kazandım dedi. Fakat kendi emrindeki Yüksek Seçim Kurulu hayır sen kazandın demiyor. Açıklama yapmayı reddediyor. Dünyada kimse tanımıyor. Bir tek Türkiye tanıdı galiba seçim sonuçlarını. Halkta büyük bir hoşnutsuzluk var. Gösteriler başladı. Bunun üzerine bu diktatör ne yaptı biliyor musunuz dün? Yılbaşı tatilini bu yıl 1 Ekim'de başlatıyorum dedi. <laughs> Yılbaşı biliyorsunuz 24 Aralık'ta, yani Noel Hristiyan ülkelerde 24 Aralık'ta. Bu arkadaş bunu 1 Ekim tarihinden itibaren bayram ilan etti. Derler ya hani kral olmak güzel bir şeydir ama galiba diktatör olmak ondan da güzel bir şey. Ama diktatörler öyle gülünecek insanlar değil. Ülkesinin hali felaket ve böyle komik şeyler yapıyor ama o komik şeyleri bile destekleyecek bir insan grubu buluyor. İşte asıl trajedi burada.
ErtuğrulÖzkök'le Günün Yorumu.